Oy verirken bu tarafa bakalım istedim efendim.
Evet arkadaşlar, ülkemize, Kayserimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Sağ olun. Evet, tekrar teşekkürler. Çok değerli vatandaşlarımız, çok değerli kardeşlerimiz, Kayserili hemşehrilerimiz herkesi dinlediler, hepimizi dinlediler. Şimdi artık söz sırası vatandaşımıza, söz sırası milletimizde. Güven içinde, huzur içinde, serbestçe, özgür iradeleriyle kararlarını verecekler ve oylarını kullanacaklar. Bütün vatandaşlarımız efendim e, sandığa gelme hakkını kullanacak, oy hakkını kullanacaklar, verecekler. Bütün vatandaşlarımızın bu konudaki ben ilgisini biliyorum. Zaten daha önceki yaptığımız görüşmede e, vatandaşlarımızın sandığa gelme konusundaki kararlılığını ve e, saat on yediye kadar oy verme işleminden sonra da huzur içinde, güven içinde sonuçlar alacağız ve asil milletimizin, değerli vatandaşlarımızın, Kayserili hemşehrilerimizin kararını hepimiz saygı duyacağız. Şimdiden e, bu sonucun ülkemize, milletimize, devletimize, bekamız için, refahımız için, büyük ve güçlü Türkiye için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. İlginize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize.